Merhaba değerli arkadaşlar. Doğa gezisindeyiz ve burada iki tane önemli bitkiyi sizlere anlatacağız. Ee, doğal alanlarda yabani olarak yetişen yakı otu ve uyuz otu. Arkadaşlar bu iki ot da çok şifalı özellik gösteriyor ve doğal alanlarda aynı bölgede, aynı topraklarda yetişme imkanı bulan e, iki bitki. Bitkilerden ilki yakı otu. Yakı otu arkadaşlar birçok şifalı özellikleri mevcut. Özellikle bu bitki yanıklardan kaynaklı yaraları iyileştirmede çok etkili. Yaprakları yanıkların oluşturduğu yaraların üzerine koyarak tedavi eder. Yine romatizmal ağrıları, diz ağrılarına bu yaprakları sarılarak yakı otunun isminden de anlaşılacağı üzere yakı şeklinde bir etki gösteriyor. En çok bu amaçla kullanılıyor. Yine yakı otu genç körpe yaprakları salatalarda tüketilir. Sindirim sağlığını korumada, kan basıncını düzenlemede, kas gevşetici etkisi e, olmakla birlikte prostat sağlığı içinde kullanılıyor. Ama dediğimiz gibi yaygın olarak kullanım e, yöntemi yanık yaralarını iyileştirmesi. Hemen aynı bölgede mor renkli uyuz çiçeği bulunuyor. Uyuz otu da arkadaşlar yine çiçeklerinin suyu uyuz tedavisinde kullanılmıştır uzun dönemlerde. Bunun yanında egzema, mukoza iltihapları, ödem, solucan attırma gibi birçok faydalı özellikleri var. Bu bitkinin değerli arkadaşlar en çok cilt hastalıklarına karşı haricen çiçeklerinden elde edilen suyun kullanıldığı biliniyor. İşte bu da bu alanda var. Bu iki şifalı bitkiyi de kısaca görüntüleriyle ve faydaları, kullanım şekliyle sizlere anlatmaya çalıştık. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.